De pandemiden kaynaklı geçen sene yapamadık başkanım. Ancak bu sene öğretmen ve öğrencilerimizin desteğiyle bir şekilde ürün çıkartmaya çalıştık. Bunları sizlere sergilemek istiyoruz. Özellikle ben şu konuya vurgu yapmak istiyorum. Pandemi döneminde Covid-19'a mücadelede meslek liseleri gerçekten gerekeni yaptılar. Ama onun haricinde yine bu tip çalışmalara devam etti arkadaşlarımız, öğrencilerimiz. Ben emeği geçen arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum. Sizler de katılımınızdan dolayı şükranlarımı sunmak istiyorum. Hoş geldiniz. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi meslek liseleri aslında nitelikli eleman, insan yetiştirmede önemli bir kurum. Biz de Büyükşehir Belediyesi olaraktan ve Petlas da aynı desteği veriyor. Öğretmenlerimiz daha iyi bilir, öğrencilerimiz de biliyor. Alımlarımızı meslek lisesinin üretimlerine tamamen destek veriyoruz. Hem biz eğitime katkı hem de kamuya destek bizim için. Biz önce kamucuyuz. Bunun için kendilerine teşekkür ediyoruz öğretmenlerimize ve öğrencilerimize. Hayırlı olsun diyoruz. İnşallah bundan sonra da güzel şeyler geliştirip hep beraber ülkemize katkı sunacaklar diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
İnşallah teşekkür ederim başkanım.
Hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Makas kesmiyor hocam.
Şey istiyorum.